Merhaba arkadaşlar, bugün Google'da nasıl garip garip oyunlar oynanır onu göstereceğim. Eğer Google'da Minecraft diye aratırsanız ve altta çıkan bloğa tıklarsanız istediğiniz yeri kırabiliyorsunuz. Bakın şu anda ben kırdım. Odun kazın, odun kazınca da kazma geliyor. Bakın bir odunlu adam çıksın. Hiç odunlu adam çıkmıyor ki. Ama çöle geldik. Çölü kazıyorum. Kitapları alalım. Çok da kolay kırılıyor ha. Ada kazma oldu. Kazma yaptım kendime bir tane. Tak tak kırınca da kazma oluyormuş derken bu yalan. Bak şu yalan şu. Şu. Şu yalan şu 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 gördünüz mü? Bak domuz var dışarıda. O yalan. Gel lan kırdım onu. Oo altın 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 elma. Kömürler kömür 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 kömür. Oh. La gereksiz şeyi de aldım. Yap hadi kömürleri alalım. Elması, kömürler. Oo hepsini al, hepsini al, hepsini al. Şu kenardakini görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bak şu demir yanında şurada bir elmas var. Kazamıyorum ki. Ana demir kazma oldu. Kazmasa yedik geliyor çok kazınca. Katman kayasını kazamıyorum. Kaza, kazabiliyor muyuz acaba? Çok gelişince. Şu anda kırıyorum. Evet, kazmamız gelişmedi. Evet. En sonunda da creeper patlıyor. Patladı. Evet. Eğer bir de Sprunki yazıp Sprunki yazıp bu oyun buraya tıklarsanız, bakın buraya. Sprunki yazıp buraya tıklarsanız ve buraya tıklarsanız sizi Sprunki'ye ışınlıyor. Bakın yükleniyor. Ve yükleniyor. Dur, telefonu benim gelmişti. Yok. Bakın. Bakın şu anda bildiğin oyundayım abi. Bakın Sprunki bakın. Şimdi dünyanın en efsane müziğini oluşturacağım. Kız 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 kız. Annem telefonu sesini arttırmış.
Hayatında bundan güzel bir şarkı göremezsin dostum. Ne yaptım lan ben? Ananı s**timin. Ne oluyor? Oğlum bu ne? Yuh ama gözü çıkmış. Oha adama bak. Oha. Oha gözlüğe bak. Gözünde şey tutuyormuş. O neyden alıp kopyalamışlar? Bunu bundan neden kopyalamışlar? Bak şundan bahsediyor. Şu, şu var ya şu. Bakın şu bundan bahsediyor.